Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Mirza Ayşe'ye karşı bir şeyler hissettiğini anlar ve Ayşe'ye aşık olan Mirza planına devam eder. İlerleyen zamanlarda Mirza Ferit'e karşı hain planlar yapar. Diğer yandan tekrardan bir araya gelen Ayşe ve Ferit düğünü yeniden yapılmaktaydı. Yeniden evlenen ikili mutluluğunu yaşarken Şahin ve Mirza Ayşe'nin peşinde olmaya devam edip Ayşe'nin gözüne girmeye başarırlar. Yeni bölümde Elif gerçekler neyse dedesinin nasıl biri olduğunu Ayşe'ye ispatlayacaktır. Duyduklarına inanamayan Ayşe çılgına döner ve hesap sorar. Gerçeklerle yüzleşen Ayşe büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Öte yandan Elif'in iyileşmesi için de elinden ne geliyorsa yapar. Şahin Ayşe'nin bu kadar iyi, merhametli biri olduğunu görünce Ayşe'ye kendisini affettirmek için her yolu dener. Kalp Yarası analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.